İmam Hatip bizim doğal olarak gideceğimiz okuldu. Öğrencilik hayatı hakikaten yani başka. İmam Hatip sonuçta gençsiniz, dünyaya çok daha farklı bakıyorsunuz, çok daha masum olarak bakabiliyorsunuz.
Evet.
Olaylara daha samimi bir şekilde de bakabiliyorsunuz. Çünkü hayat sizden daha çok şey beklemiyor.
Çok daha farklı.
Doğal olarak da olaylara çok daha böyle e, sırf Allah rızası için ya da bazı şeylerin hiç dünyevi bazı hesaplar yapmadan olaylara bakabiliyorsunuz yani. Ya da bazı hayatın gerçeklerini işte e, geçim olsun, başka alanlarda olsun, bunlara yüzleşmediğiniz için daha safiyane bakabiliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Öğretmen, bu okulda öğretmen olabileceğim. Ben lisedeyken düşünmüyordum yani, öyle aklımda yoktu.
Tahmin bile. Evet.
Mesela dönem ortaları işte Ocak tatili falan dört gözle beklerdik yani.
Evet.
Tatil daha olmadan bir hafta önce hemen okuldan kaçardık yani. Bir de hatta sınıfları boşaltmaya çalışırdık yani. Şimdi bazen kızıyoruz ama öğrencilere e, hadi arkadaşlar boşaltalım. Bir iki tane öğrenci olurdu böyle ders kolik işte ya yok kurallara ile uyan falan. Biz onları çok sevmezdik yani. Hani o anlamda da gençlerin yetişmesi için, gelişmesi için çalışmak lazım yani. Ya bu gidip dinleneceğim evde. İşte tatil var iki gün, gideyim eve bir oturayım yani dinleneyim ya iki üç gün.
Evet.
Eve gidiyorum, oturuyorum yani bir saat iki saat. Ya sonra düşünüyorum ya bir şeyler yapmak lazım. Yani şimdi hani gençlik var, yani ölüm var, bu dünya sonuçta kısa bir dünya yani çok kısa geçecek yani.
Aynen öyle, aynen öyle.
E, sonsuz bir hayat var. Bazı kötü alışkanlıklar varsa bunlardan yani ne yapabiliriz de buradan vazgeçirebiliriz. Yani evde oturduğum zaman böyle hani dinleneyim dediğim zaman biraz oturuyorum. Bu sefer yastığa kafamı koymuşum. Biraz dinlendikten sonra ya diyorum olmaz ya. Ya şu üç gün var. Bir gidelim bir gençlere bir etkinlik yapalım. Bir ders çalışma, orada namazda kılar gençler falan. Hem bazı zararlı alışkanlıklardan da belki bundan dolayı uzak kalırlar falan. Derdi ki insanların şöyle yüzüne bakıyorum ben. Bir şey arıyorum. Ne arıyorum biliyor musunuz diyor. Heyecan arıyorum. Yani neyin heyecanı? Yani Filistin'de, Irak'ta sömürülen, zulme uğrayan, haksızlığa uğrayan bu insanların o zulümden kurtarmanın heyecanını arıyorum diyor. Yani yeryüzünde hakkı ve hakikati hakim kılmanın yani aşkını, heyecanını arıyorum diyordu yani. Ortaokulda o zaman çalışıyordu. Dedi ya çok fakir öğrenciler var. Bunlar matematikte çok sıkıntı yaşıyor. Sen de biraz matematiğe ilgin var. Bunlara yardımcı olur musun? Ya tabii ya, ne demek? O zaman derneğin başkan odasını aldık. Şöyle bir tahta koyduk aparatif böyle oturttuk öğrencileri. Ya anlatmaya başladık ders tabii. Hatta ajandam var. Geçen baktım iki bin beş yılında falan onların listeleri falan var.
Maşallah, maşallah.
Ders sınava hazırlanan İmam Hatip öğrencilere. Lise sona gelmişler. Sınava hazırlanıyorlar. Katsayı engeli var, şey var. Ya bu bende çok olumlu etki yaptı. Yani İmam Hatip öğrencilerine bakıyorum, hepsi böyle pırlanta gibi güzel insanlar, heyecanlar. Bu sefer onlarla ders anlatmaya başladık. Erbakan hocamız dedi ki çatlarcasına çalışacaksınız. O yılda onu net bir şekilde hissettim yani o üç dört yıllık süreç.
Evet.
Yani o öğrencilerle onlara ders anlatmak, onların akademik başarısının iyi olması için zaten katsayı engel var. İyi bir üniversiteye gitmeleri için onlara yardımcı olmak, sorularını çözmek, ders anlatmak yani çok böyle bende bir heyecan da oluşturuyor, böyle ayrı bir manevi duygu da veriyor. Şimdi baktım namaz kılacaklar. Ya namaz kılacak bir yer yok.
Evet.
E ne müdür, o kurucu müdür müydü hatırlamıyorum. Tam namaz kılacak, kendi odasına gitmiş, kapıyı kapat. Çünkü daha yirmi sekiz Şubat sürecinden yeni çıkılmış falan.
Yani o sürecin maalesef.
Yani gidiyor odasına namaz kılacak, seccadeyi seriyor falan. Ya tabii gitti kör ya. Ya namaz kılacağız kardeşim. İmam Hatip'te öğrenciler de var burada. Sonuçta Müslüman. Burada Müslüman olmayan kimse yok ki. E, namaz da Allah'ın emri.
Evet, evet.
E neyse kolları sıvadık, abdest aldık falan, işte mescitlere bir oda, küçük bir yer yaptılar. Bir, iki, üç falan. Ya bir baktık namaz kılanların sayısı arttı yani. Moral bozmak yerine bir harekette bulunsak, bir çalışma yapsak, bir gayret göstersek. Bu sefer öyle gençlerle biraz ilgilendiğimizde, yeni nesil gençlikle, yani ümitsiz olmayalım, moralimizi bozmayalım.
Aynen.
Geçen yine baktım bir anne baba, ya diyor hocam siz gençlik çalışması yapıyorsunuz. Evet ilgileniyoruz, gençlerle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani peki umut var mı ya dedim. Tabii umut var, ne demek ya? Biraz ilgilensek, biraz emek versek. Yani şu anda sen bir gence bakıyorsun ya bu nesil bozulmuş diyorsun. Ama gence biraz ilgilensen, biraz bir şeyler anlatsan, bir yol göstersen ve en önemlisi de örnek olacaksın. Ahiret yurdundan da şeyini arayacaksın, kısmetini, dünyadan da ki nasibini de arayacaksın.
Nasibini.
Ama hep ahiretin daha ön planda olması gerektiğini bize anlattılar.
Kesinlikle.
Şimdi hayat sadece bu dünyadan ibaret değil. Bu dünya hayatı hakikaten kısa, çabuk geçecek bir hayat ve bu dünyada hiçbir zaman sürekli mutlu da olamazsınız, sürekli sıkıntı içinde de olamazsınız. Yani böyle bir dünya yok. Bir düşünceler olsun yani ne? Ya ben ne yapabilirim? Yani ne kadar şartlar kötü olursa olsun. E, hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki hayrun nas men yenfa'un nas. İnsanların hayırlısı insanlara faydası dokunandır. Mutlaka diğer gam olması lazım. Başkası için bir şeyler yapabilmenin kaygısını sürekli gütmesi lazım diye düşünüyorum.
Eyvallah.